Bugün çakralarımızı temizleme, bugün çakralarımızı dengeleyeceğiz. Hadi başlayalım. Burundan nefes al. 4'e sayana kadar ve 8'e sayana kadar ağızdan ver. 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Ver. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al 3, 4. Ver 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi kök çakramızdan başlayarak yukarıya doğru çalışmamıza başlıyoruz. Kök çakramızın bulunduğu yer göbeğimizin altında kalır. Oradaki çakramız kırmızı renklidir. Şimdi bu kırmızı renkteki çakramızı herhangi bir elma olabilir, top olabilir gibi düşünüp saat yönünde döndüğünü imgeleyin. Saat yönünde dönüyor. Ve eğer biliyorsanız bu çakranıza bir Ayetel Kürsi okuyun. Eğer bilmiyorsanız ben şimdi size okuyacağım. İçimden aldım kabul ettim diyenlere etki edecek. Kök çakramız dönüyor saat yönünde. Evet, Ayetel Kürsi'yi okudum arkadaşlar. Şimdi sakral çakramıza geliyoruz. Burası turuncudur. Turuncu bir topun saat yönünde döndüğünü imgeleyin. Ayetel Kürsümüzü okuyorum. Aldım kabul ettim demeyi unutmayın. Evet, şimdi mide çakrasına geldik. Rengi sarıdır. Sarı bir topu ya da ışığı saat yönünde döndüğünü imgeleyin. Ben duanızı okuyorum.
Şimdi kalp çakrasına çıkıyoruz. Kalp çakramız yeşil. Kalbin üzerinde zümrüt gibi bir nesnenin saat yönünde döndüğünü imgeliyoruz. Dönüyor. Aldım, kabul ettim değil. Boğaz çakrasına geldi. Mavi renkli bir ışığı boynunuzun ön tarafında saat yönüne döndüğünü imgeleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Aldım, kabul ettim. Alın çakranıza geldi. Mor ve mavi karışımı bir ışığı. İki kaşınızın ortasında saat yönünde döndüğünü hayal edin. Aldım, kabul ettim. Şimdi tepe çakrasına gelindiğinde başınızın tepesinde bir lotus çiçeği imgeleyin. Her nefes alışta bu çiçeğin açılıp kapandığını ve her çiçeğin açılıp kapanmasında bembeyaz bir ışığın bedeninize işlediğini görün. Bunu 3 dakika kadar yapalım. Ben de Ayetel Kürsümüzü okuyorum. Aldım, kabul ettim dedim.
Çiçek açılıyor. Kapanırken evrendeki o mucize şifa enerjisini içine çekiyor. Açılıyor. Kapanırken o nurlu ışığı içine çekiyor. Çok güzel, evet. Evet, çakralarımız dengeleniyor. Hizaya geliyor. Dengeleniyor. Ve son olarak siz lotus çiçeğini nefesinizle açıp kapatmaya devam ederken ben de size bir ayetel kürsü daha okuyacağım ve bunu okuduktan sonra sizden yutkunmanızı isteyeceğim. Bunun amacı son ayetel kürsüyü nefsimize okuyoruz ve yutarak nefsimize ulaştırmak. Bismillahirrahmanirrahim. Yutkunun canlar, ayetel kürsümüz bitti. Yutkunun. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun.